Herkese merhaba. F X Expansion kanalıma hoş geldiniz. Bugün üç Ocak iki bin yirmi iki günlerden pazartesi. Ee, bizim bugün gün içerisinde birkaç tane işlemimiz oldu. Ons altında e, bir, iki, yaklaşık üç tane diye hatırlıyorum. Birazdan teyit edeceğiz. üç tane işlemimiz oldu diyelim. Ya bir tane de U S D Japon yeni paritesinde, yani dolar yen paritesinde e, bir analizimiz ve işlemimiz oldu. Ya dilerseniz beraber bunlara bakalım. Bunlara geçmeden önce e, şu an ekran başında olmadığım için telefon kaydı telefondan yapmak noktasında kalıyorum. Aynı zamanda e, şu an yolda olduğum için arabayı e, bir cadde üzerinde bir kenara çekmiş vaziyetteyim. Dışarıdan çok fazla e, ses alabilirsiniz. Yani dış ses olarak. E, bunun için de ayrıca özür diliyorum. Ons altına baktığımızda bizim öncelikle burada H dört grafiklerde bir negatif uyuşmazlık net olarak gözümüze çarpıyor diyebilirim. Yani burada grafikte bir yükseliş söz konusu iken, yani yükseliş varken grafikte Evsam osilatörde bir düşüş veya nötr diyebileceğimiz bir durum söz konusu. Bu da bize fiyatta negatif uyuşmazlığın olabileceğini, yani fiyatta bir miktar düzeltme hareketlerinin gerçekleşebileceğini sinyalini verir diyebiliriz. Ee, aynı zamanda biz geçen hafta e, F X Expansion YouTube kanalımızda videomuz mevcut. Orada e, ons altın bin yedi yüz doksan bölgesindeyken, yani bu mavi bölgeyle çizmiş olduğum bölgedeyken biz ons altında e, yükseliş yönlü analizimizin olduğunu ve aynı zamanda orada kademeli olarak işlemlerimizin buy limit emirlerimiz vesaire vardı. Hepsi aktif duruma geldi ve hepsinden e, kar realizasyonu sağladık. Burada H bir grafiklerde baktığımızda e, ons altında H bir grafiklerde, yani H bir periyodunda e, burada dip sürecinden sonra bir miktar yukarı yönlü hareket gerçekleşti. Daha sonra bir düzeltme hareketi ve bizim e, yine e, tekrarlamış olayım, F X Expansion YouTube kanalımızda geçen haftaki videomuzda bahsettiğimiz üzere, yani bin yedi yüz doksan bölgesindeyken bin sekiz yüz beş dolar bölgesinin çok kilit bir bölge olduğunu ve e, önemli bir direnç olduğunu ve fiyatın bin sekiz yüz beş dolar bölgesi üzerinde kalıcılık sağlaması halinde e, alıcıların daha iştahlı bir konuma geçebileceğini defaatle e, o videomda tekrarlamıştım. E, burada da görüldüğü üzere, yani bin sekiz yüz beş dolar bölgesi şu bölge, önemli direnç bölgesi kırılınca, fiyat üzerinde kapanışlar yapınca hızlı bir şekilde mütakip hareketler yukarıya doğru devam etti ve bin sekiz yüz otuz iki bin sekiz yüz otuz üç dolar bölgesine kadar fiyatta sert hareketler gördük. Şu an an itibariyle fiyatımız bin sekiz yüz yirmi iki dolar bölgesinde bir miktar e, düzeltme, kar realizasyonu dediğimiz olay söz konusu. Bu da gayet normal diyebiliriz. Peki burada e, Nereye kadar bu düzeltmeler devam edebilir diye baktığımızda bizim burada Fibonacci aracımızı geri çekilmelerde kolaylıkla kullanabiliriz arz talep bölgelerini belirlemek için. Burada Fibonacci'de önemli olan iki tane e, nokta vardı. Biliyorsunuz biz F X Expansion YouTube kanalımızda e, temel düzey teknik analiz eğitim serimizde Fibonacci ve Fibonacci rakamlarının önemini izah etmiştik. E, Fibonacci'de altmış bir nokta sekiz ve elli seviyesi Fibonacci'nin e, kalbidir. Hani kolu bacağı eli değil, kalbidir. Önemli, çok önemlidir. Biz bu bölgelere kadar bir geri çekilme bekliyoruz diyebilirim. Peki bu rakamsal olarak fiyat seviyesi olarak bu bölgeler kaç diye baktığımızda bin sekiz yüz on beş ve bin sekiz yüz on dolar bölgeleri diyebilirim. Buralara kadar olası geri çekilmeler normal. Bizim buralardan e, long yönlü, alış yönlü, yükseliş yönlü işlemler gerçekleştirebiliriz bu bölgeden diyebilirim. Ons altında e, bir de U S D Japon yeni e, paritesinde bir analiz gerçekleştirdik ve aynı zamanda işleme dahil olduk. U S D Japon yeni paritesi analizimizi F X Expansion Telegram kanalımızda paylaştık. Dilerseniz beraber ona bir göz atalım. E, bu sabah yapmış olduğumuz bir analizdi. Burada görüldüğü üzere e, sıfır nokta yirmi beş lotluk, şurada görüldüğü üzere sıfır nokta yirmi beş lotluk bir sell, yani short, açığa satış dediğimiz e, işlemi gerçekleştirmişiz. Aynı zamanda hemen açıklama kısmına alt tarafına U S D J P'ye sell, e, yani satış yönlü, açığa satış dediğimiz işlem. S L noktamız yani stop loss noktamız, zarar durdur noktamız kırmızı çizmiş olduğum bölge. T P noktamız yani take profit, kar al dediğimiz nokta mavi çizginin olduğu yer diye e, belirtmişiz. Burada da ekranda da görüldüğü üzere kırmızı çizgi stop loss noktamız, aşağıda mavi çizgi take profit yani kar al dediğimiz nokta. Daha sonra e, bunu ben şu yukarıdaki analizi onu yirmi dört geçe sabah paylaşmışım. Daha sonra on birde yani yaklaşık yarım saat sonra e, bizim istediğimiz yönde fiyat hareket etmeye başlamış ve burada e, ikinci bir paylaşımı yapmışım. U S D J P işlemimiz e, karşı yazmışım da <laughs> karlı olacaktı o klavyenin hatası. E, karlı bir şekilde ilerliyor diye e, teyit amaçlı tekrar F X Expansion Telegram kanalımıza göndermişiz. Aynı zamanda e, on dakika sonra fiyat hızlı bir şekilde bu sefer düşüşlerine devam ediyor ve biz neredeyse bizim aşağıda belirlemiş olduğumuz take profit yani kar al noktasının na kısmen hani çok yaklaşmış birkaç pipsle e, biz çok fazla risk almadan karlı bir şekilde, güzel bir şekilde işlemimizi kapattık ve hemen Telegram kanalımıza, F X Expansion Telegram kanalımızdaki arkadaşlarımıza yazdık. İşlemimiz çok kısa sürede güzel bir kar ile kapanmıştır diye e, mutlu gülücükler vesaire olarak gönderdik diyebilirim. Peki ons altın e, işlemlerine bakacak olursak burada e, ben sağ taraftaki mavi ile boyamış olduğum yer e, normalde orada kar yazar. E, ben orayı kapattım çünkü hani kar paylaşmak istemiyorum. Yani çünkü etik bulmuyorum diyebilirim. E, netice itibariyle o benim karım. Yani kar varsa benim karım, zarar varsa benim zararım. Hani bunu bir show business yapmaya hani gerek yok diye düşünüyorum. Ee, burada görüldüğü üzere bin sekiz yüz yirmi dokuz bölgesinden short yani açığa satış dediğimiz işlemi gerçekleştirmişiz ve bin sekiz yüz yirmi sekiz dolar bölgesinden çıkmışız. Hemen akabinde bin sekiz yüz otuz dolar bölgesinden yine aynı şekilde açığa satış short işlemi gerçekleştirmişiz ve bin sekiz yüz yirmi sekiz dolar bölgesinden çıkmışız. Daha sonra bin sekiz yüz yirmi beş dolar bölgesinden, bin sekiz yüz yirmi dört dolar bölgesinden long yönlü yani alış yönlü kısa vadeli, bunların hepsi scalping tarzı işlemler, çok kısa vadeli yani bir dakika beş dakika grafikleri arasında çalışmalarımız, analizlerimiz gerçekleşti. bin sekiz yüz yirmi dört dolar bölgesinden long yönlü alış yönlü işlem yapmışız ve bin sekiz yüz yirmi beş dolar bölgesinden yirmi altı dolar bölgesinden e, işlemimizi realize etmişiz. En son olarak U S D Japon yeninde görüldüğü üzere sıfır nokta yirmi beş short yani açığa satış dediğimiz işlemi